Global BrotherS'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Boş Bilmiyorum Berkay var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün söz verdiğimiz gibi premium çekiliş yapacağız. Kaç adet Berkay'cım?
Yani 7 adet. Bunların işte 5 tanesi MCSG var, 2 tanesi MCSG giriyor.
Evet arkadaşlar ve 7 tane isim verecek biz bunu buna bastığımızda.
Yani
Herkesin ismini yazdık buraya çekilişe katılan. 7 tane isim verecek biz buna bastığımızda. Bu isimlerden birinci üstten en üstteki isim, en üstün bir altına yani ikinci isim Minecraft'ta MCSG'ye girebilen premium kazanacak. Diğer 3, 4, 5, 6, 7. ise ne kazanacak Berkay'cım?
MCSG bağlama premium kazanacak.
Aynen. Yani <clears throat> bu kadar arkadaşlar ve freeGG linkimizi aşağıda bulabilirsiniz ve buna bir kere tıklayıp reklama geç derseniz çok mutlu oluruz. Hem siz kazanacaksınız hem de biz kazanacağız.
FreeGG arkadaşlar. Arkadaşlar toplam 16 tane tıklama oldu. 9 tıklama daha olursa bir tane daha premium alacağız ve direkt çekiliş yapacağız.
Evet ve bu 7 tane premiumdan sonra bizim elimizde yine birkaç tane premium olacak fakat yani bayağı bir miktarda olmayacak.
Aldığımız gibi.
Az bir miktarda olacak değil mi Berkay?
Aynen.
Yani bu biz de FreeGG'den aldığımız premiumları vereceğiz. Bu yüzden size hotmail'leri veremiyoruz. Çok çok özür dilerim ama kusura bakmayın. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hadi.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar ve bastım. Basmadı lan. Bastı. Asıl tarihler. Hakan Yılmaz. Haktan Yılmaz pardon.
Haktan Yılmaz. Bu MCSG giren kazandı.
Tebrik ederim arkadaşlar. Tebrik ederim. Kazandın bir adet premium.
MCSG giren premium. Ve
Meclise girenler şunlar olmayacak mıydı belki?
onlar MCSG bağımlı premium.
He tamam. Bunlar MCSG'ye girenler yani Haktan Yılmaz arkadaşımız ve Mali 43 34 adlı arkadaşımız bizden premium hesabı kazandı ve de kazandığı hesap ise ne Berkay?
Bir tane Haktan'la Mali. Ha?
MCSG'ye girebilen.
Aynen.
Evet. Tunahan, bunun dışında Tunahan, Mr. DKYL, Cansu Elma ve Lion BCK bir de Umut Gaming 55 adlı arkadaşlarımız premium hesap kazandı.
Güzel şey var. Ama MCSG bağımlı.
Aynen MCSG'ye bağlı ama bunun dışında bütün serverlara giriyorlar.
Ya fazla emin değilim ama giriyor diye biliyorum.
Evet.
Bir dahaki çekiliş videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar 2 gün içerisinde işte yani kendilerine ulaşırız zaten.
Evet arkadaşlar ve son bir şey de söylemek istiyorum videoyu bitirmeden önce. Çıkmayan arkadaşlarımız hiç üzülmesin.
Arkadaşlar evet, bizim verdiğimiz freeGG linkinden falan 9 tıklama kaldı. 9 tıklamada gelirse bir tane daha premium alacağız. Ki zaten bizde 5-6 tane var.
Yani biz hiç çıkmayan arkadaşlarımız bana çıkmadı falan diye üzülmesin. Bizi takip etmeye devam edin ve diğer çekilişlerden de haberdar olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bye.